Edelim, hemen bir soruyu ekrana getirelim. Sonrasında diğer sorularınızı da masaya yatıracağız. Mertcan Güngör sormuş. Galatasaray'da yedek kaleci takviyesi lazım mı? İsmail Çipe yeterli midir demiş.
Ee, Yoz, canım çok teşekkür ederim. <laughs>
<laughs>
Yok sen söz vermesen de ben atlayayım. <laughs>
Sen konuş konuş. Ben zaten çok konuştum.
Ee, çok kısa söyleyeyim, yedek e, kaleciye ihtiyaç varmış gibi görünmüyor. E, hazırlık maçlarında İsmail Çipe'nin performansı gerçekten iyiydi. E, Galatasaray taraftarlarında maç, maçı izlerken İsmail'le ilgili yorumlarını gördüm. E, taraftar da gayet olumlu düşünüyor. E, Taffarel gibi bir e, çalıştırıcı, Muslera gibi bir örnek varken önünde Galatasaray'ın an itibariyle İsmail'le devam edebilecek e, olduğunu söyleyebiliriz.
Peki e, Uğur'la da devam edeceğim. Hazır söz file bekçilerinden açılmışken Beşiktaş'a dair de benzer sorular geliyor. E, mesela Beşiktaş'ın Fabri'nin satışından sonra e, bir file bekçisi sohbetimize.
Hı hı.
E, taraftarın bir beklentisi elbette var. E, ama hani tam olarak şunu sorguluyor Galatasaray taraftarı. E, bu isim Galatasaray'ı uçurur mu ya da Galatasaray'ın uçmasında ne kadar etkili olur?
Ee, şöyle söyleyeyim, bir kere isminden başlayacağım. Henry Onyekuru ve adam Henry ismini çok istediği Henry yazdırıyor <laughs> doğal olarak. Ben de benim de adım Henry olsa, ben futbolcu olsam ben de Henry dedirtirim kendime. O yüzden ona saygı duyup Henry diyorum. Onyekuru çok güzel bir isim olduğu için Türkçe ağza oturuyor. Herkes onu kullanıyor. Ama neyse, adamdan yine saygıdan ben Henry diyeyim. Çok özel bir yetenek. Ee, çok özel bir atletizmi var. Çok hızlı, patlayıcı bir oyuncu ve e, skor da bulabiliyor. Gole de yakın bir isim. Fatih Hoca'nın hayalindeki oyuncu. Fatih Hoca'yı az çok biliyorsak, Fatih Hoca'nın geçmiş transferlerde kimleri istediğini, kimleri getirdiğini, net nasıl tercihlerde bulunduğunu biliyorsak, e, Fatih Hoca'nın zaten onayı olmadan bir transfer mümkün değil. Birçok alternatif arasından Henry Onyekuru'yu beğendi ve e, kadrosuna kattı. Maliyeti de çok uygun. Katkı vereceğine şüphem yok. Fatih Hoca'nın da oynatacağını düşünüyorum. Bir yerden birileri gidecek yani. Gerekirse Feghouli, gerekirse e, Belhanda, bilmiyorum. İkisinden birinin kesme ihtimali daha yüksek bence. Ya da Garry Rodrigues biraz salarsa kendini bir anda kulübede bulabilir. Hiç öyle ben bu takımın, ben Fatih Hoca'nın prensiyim demesin. Ee, Henry de ortalığı yakıyor yani. Tam tam bir Fatih Terim oyuncusu. Bakalım ne kadar kullanacak hoca. Deplasmanlarda ön tarafı da atabileceğini düşünüyorum. Gomis'e de bir alternatif olabilir. Yani Eren'den daha iyi bir alternatif Gomis'e Henry. Deplasmanlarda ama şeyde değil. Kaldı ki Gomis tam bir iç saha golcüsü. Henry deplasmanlara daha hızlı, daha e, fuleli bir isim. Özellikle Galatasaray skoru bulduktan sonra deplasmanlarda öne atar hoca bence. Onu ben çok iyi bir transfer olarak görüyorum. Çok da başarılı bir iş oldu.
Peki tweetle devam edelim. Tweetimizi hemen ekranlara getirelim.
Ziya Körpe, iyi yayınlar. Bu sezon hangi Anadolu takımından sürpriz bir performans bekliyorsunuz diye sormuş Ziya Körpe. Hangi Anadolu takımından sürpriz bir performans bekliyor Didem Dilmen?
Ee, şimdi Bursaspor her zaman için sürpriz beklediğimiz bir takım. O hiç değişmez. Hani o sürprizi bize son iki senedir o ha, aşağı yukarı aynı şeyi söyleyecektim.
Ben de tam tersini söyleyeceğim. Bursaspor ne yaparsa sürpriz olmaz.
Şöyle toparlayayım. Ee, son iki sezondur bize e, tersinden sürpriz yaşatıyorlar. Onun bir sürprizi bir korku yaşatıyorlar sağ olsunlar ama bu sene itibariyle Bursaspor daha üst e, ligin daha üst sıralarında görebiliriz. Ee, onun dışında Akhisar'ın Avrupa'da e, mücadele edecek olmasının avantajıyla beraber e, Türkiye Ligi'nde de e, daha üst sıralara oynayacağını düşünebiliriz. Göztepe'de Taner Tuna, e, Tamer Tuna değişikliği olmasaydı, yani aynı teknik direktör ve aynı kadroyla devam edilseydi o zaman Göztepe'yi de bir e, çok büyük sürpriz, ki geçen sezon zaten çok büyük bir sürpriz yapmışlardı. Bu sürprizi perçinleyebilir diyebilirdik ama şimdi Bayram Bektaş'la nasıl bir Göztepe izleyeceğimizi ben de merakla bekliyorum. Ee, onun dışında e, Sivasspor çok önemli transferler yapıyor. Ee, onlara dikkatli bakmak gerekiyor. Ben Alanya'nın da Alanyaspor'un da önümüzdeki sezon daha e, bir daha hani benzer bir küme düşme korkusundan ziyade ilk beşe oynamaya çalışacağını düşünüyorum. E, Trabzonspor'un ilk beşe girmemesi zaten sürpriz olur. Sonuçlar ne olursa olsun. E, onların zaten aşağıda kalması sürpriz olur. E, onun dışında aklıma gelen başka isim, yani işte küme, yeni küme yükselen takımların küme düşmesini beklemiyorum. Mesela hani özellikle geçtiğimiz sezon e, yüksel, küme yükselen takımların e, ilk onda kendilerine yer bulmuş olması gibi e, bu sezonda benzer bir durum görme ihtimalimizin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. E, biraz daha hareketli bir sezon olacak. Hani geçtiğimiz sezonlardan daha e, mesela geçtiğimiz sezon bizim bu kadar e, dört tane şampiyon adayını e, uzunca süre kovalamamızın temel nedenlerinden biri zaten diğer takımlarımızın e, onlara sürekli sorun çıkartıyor olmasındandı.
Hı hı.
Benzer bir resim görebiliriz ama ben daha tempolu, daha hücuma yönelik bir Süper Lig olacağını düşünüyorum. Ee, daha böyle savunmaya kapanan takımlardan ziyade daha hücumu düşünen e, takımlar izleyeceğimizi düşünüyorum. Ben biraz umutluyum.
Umutlu. Peki aynı umut Uğur Karakullukçu'da da var mı? Hemen çok kısa ondan da alalım.
Ben bir kadroları görelim, ondan sonra konuşma taraftarıyım. Çünkü çok hareketli bir transfer dönemi yaşamıyoruz. Yani sürpriz olması için ciddi bir değişim ve olumlu bir değişim vaat eden bir ekip gerekiyor. Bilemiyorum. Daha o tarz bir tahmin yürüttürecek düzeyde bir operasyon yapan bir takım göremedim şu ana kadar.
Peki tweetle devam edelim. Hemen tweet'i ekranlara getirelim izleyicilerimizden gelen soruları. Emre Demiryürek, Galatasaray yıllardır stoper transferi yapıyor ve hala kanayan yarası stoper mevki. Sizce sorun neden veya kimden kaynaklanıyor?
Yanlış yanlış oyuncuların transfer edilmesinden kaynaklanıyor. Ee, Geçtiğimiz yönetimin iki sene boyunca çok ciddi hataları oldu. Ama son transfer döneminde çok iyi bir operasyon yaptılar bence. Hı hı. Maliyetli olabilir ama iyi oyuncular geldi. Maicon hariç bir tek stoperde istedikleri isabeti bulamadılar. Ee, mevcut yönetimin orada bir tasarrufu var mı bilmiyorum ama olması gerektiğini düşünüyorum. Ee, Maicon'un gerek ligde gerek Şampiyonlar Ligi'nde büyük arızalar çıkaracağını düşünüyorum ki bu bunu görmemek için kör olmak lazım. Adamın oynadığı son on maçın yedisinde skandal bir hatası var. Çok e, skoru etkileyen hatalar bunlar. E, Maicon'un bu ağırlıkla, bu hantallıkla Galatasaray gibi çok önde oynayan takımlarda oynayamayacağını düşünüyorum. Belki hani savunma ağırlıklı oynayan bir takım olsa Galatasaray, e, geriye yaslanan bir takım olsa Maicon'un hava hakimiyetinden, sertliğinden, heybetinden, cüssesinden faydalanabilirsin ama Galatasaray için hiç uygun bir stoper değil. Bakalım neler olacak. Eğer bir şekilde tekrar Dinayer'i kiralamaya başarırsa Galatasaray, Maicon'un ben on bir oynama ihtimali olduğunu bile düşünmüyorum.
Peki devam edelim. Sneijder
Maçların çok iyi gittiğini de söyleyelim. Bu başka bir bağlılık kombini almak.
kesinlikle. Tweet'le devam edelim, sorularla devam edelim. Hasan Hüseyin Mutlu. Galatasaray'ın forvet mevkiine acil transfer yapması gerekiyor mu yoksa Eren Derdiyok idare edebilir mi? Uğur Karakullukçu'dan önce Didem Dilmen.
Çok kısa söyleyeyim. Deyip e, önümüzdeki altı dakika, önümüzdeki altı dakika boyunca neden Eren Derdiyok'la idare edilemez?
Güzel çeviririm ama.
Eren e, Galatasaray'ın e, o da en çok ihtiyaç duyduğu dönemlerde bile ne yazık ki performansını e, ondan beklenen seviyeye getiremiyor.
Hı hı.
Eren'in çok ciddi sakatlık problemleri de oldu. E, geçirdiği formsuz dönemler oldu. Eren iyi bir futbolcu, çok kaliteli bir futbolcu, çok yetenekli bir futbolcu ama e, tek bir tek Eren olsun, biz Eren'e güveniyoruz, gerekirse e, durumu kurtarmak için sahaya girer güvenini veremiyor ne yazık ki. Bu da o hem sakatlık problemleri hem formsuz pro, formsuz olma pro, problemleri ve bir türlü e, eski onu tanıdığı, ilk tanıdığımız dönemki performansına yükselemiyor olmasından kaynaklanıyor.
Hı hı.
Galatasaray o bölgeye transfer yapacaktır diye düşünüyorum.
Uğur.
Ee, Eren Derdiyok bir kere oyun stili olarak kenardan girmeye müsait bir oyuncu değil. Kenardan giren oyuncu enerji getirir oyuna. Kenardan giren oyuncu oyunu farklılaştırır. Eren statik bir oyuncu. Eren'in üstüne oyun kurmanız lazım. Eren'le başlarsın, ne bileyim Henry Onyekuru'yu sokarsın yerine falan, anladın mı? O tarz bir oyuncu olmadığı için, çok e, hareketsiz bir oyuncu olduğu için oyuna sıkışan oyunu değiştiren bir isim de olmuyor. Geniş alan gerektiren oyunda zaten hiçbir vasfı yok. Ee, hani topu olup da otuz metre süremez Eren. Yani ya Gomis'in yerine oynar ya oynamaz. Ee, Gomis'in yerine oynamayacağı da kesin. E, Gomis'in yerine oynamayacak oyuncuya da iki milyon yüz bin euro garanti maaş, üstüne maç başı primi olsu busu ben verilmesi gerektiğini düşünmüyorum. Yanlış bir transferdi. Yani Bu şekilde kullanılacaksa doğru bir profil değil. Ee, Eren için de yazık. Galatasaray'a daha da yazık. Bu kadar para veriyor Galatasaray. Ben ayrılmasını daha doğru buluyorum. Daha farklı profilde bir forvet hattı gerekiyor Galatasaray'a. Ee, o bakımdan forvet transferi de mutlaka gerekiyor. Belki Henry Onyekuru orada üçüncü olabilir. Sinan olabilir. Yani üçüncü, dördüncü forvet almasına gerek yok Galatasaray'ın. Ama ikinci santrforun, ikinci forveti Eren Derdiyok olamaz. Eren Derdiyok bir yedek forvet değil çünkü. Eren Derdiyok ya birinci forvet ya da değil. Kenardan sokamazsın Eren'i. Hiçbir katkısı da olmaz. O yüzden zaten verim de vermiyor. Ve hatta verim verdiği ender maçlardan bir iki tanesinde Gomis'in cezalı olduğunu hatırlamamız lazım. Gomis cezalıyken oynadı. İç saha maçı da galiba iki tane gol atmıştı. Yanlış mı hatırlıyorum?
Evet.
Deplasman mıydı yoksa ya? Deplasmandı galiba. Ee, katkısını da on bir oynadığı zaman veriyor. on bir oynatamayacak. Sanki Gomis gibi net bir golcüm var. Hiçbir anlamı yok Eren'in olmasının kadroda.
Peki bir Ankara'ya gidelim bakalım izleyicimiz videolu sorusunda ne sormuş?
Merhaba, iyi yayınlar. Real Madrid Eden Hazard'ı mı almalı yoksa Mbappe'yi mi almalı? Hangisi daha doğru bir transfer olacaktır sizce? İyi yayınlar diliyorum. Görüşmek üzere.
Biz de teşekkür ediyoruz izleyicimize.
Vallahi Mbappe varsa Mbappe alır, bir, al, bir Mbappe'nizi alırım <laughs> diye söyler, söylerler herhalde. Vermez yani. Ne verecek adam? Burada Mbappe'nin ya nasıl Paris Saint-Germain'e bırakıldığı konusunda gerçekten dehşete düştüm. İnanılmaz paralar harcandı. Ya gidip Osman Dembele'ye verdiğim paraya bak. Aynı parayı adam Mbappe'ye aldı. Yani demek ki ver, vereceksen parayı gidip mesela Barcelona'nın Mbappe'ye talip olmamasını hiç anlamıyorum. Çok büyük bir kriz içindelerdi. Oyuncu arıyorlardı. Gidiyorsun Dembele'yi alıyorsun. Ne alakası var? Önce hazır net şekilde kendini ispatlamış oyuncu alacak. Tamam, büyük potansiyel. Ama potansiyeliyle ta, yani kendi şu an olduğu yerle tavanı arasında çok büyük fark var. Barcelona gibi bir yerde oyuncu kendini geliştiremez. Adamı yerler abi. Barcelona orası yani. Şey, çok daha fazla dikkat edilen e, ve kredinin az olduğu yerler bunlar. Öyle iki ay kötü top oynarsın, bir anda sıkıntıya düşersin. Kesinlikle Mbappe'ye Barcelona almalıydı. İçimde kaldı o dönemden beri, şunu söyleyeyim. E, tabii ki Real Madrid birisini almak isterse Mbappe'yi almak ister. Eden Hazard bence turnuvanın en iyi oyuncusuydu. E, bireysel, saf bireysel performans olarak söylüyorum. Real Madrid'e çok yakın yakın gözüküyor. Bence gelecek. E, Hazard'ı da Real Madrid'de izlemek isterim açıkçası, o kalitede bir oyuncu.
Ben Mbappe'nin Real Madrid oyun planında e, tam olarak e, hani Real Madrid'in oyuncusu mu konusundan çok emin değilim. Yani Real Madrid biraz daha çünkü
Abi Mbappe Kayserispor'un oyun planında da iş yapar. Ben her takımın oyun planında iş yapabilir gibi geliyor.
yok, şu anlamda söylüyorum.
Her çok büyük oyuncu.
E, şimdi Real Madrid e, Ve kütle olarak gelip Real Madrid rakip sahaya oturuyor. Ve bir süre sonra arkada bıraktığı oyuncular da teker teker içeri girmeye başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve bir süre sonra on tane Real Madrid oyuncusunun karşısında on bir tane rakip oyuncu oluyor. Dolayısıyla hani bu tip durumlarda ben Eden Hazard diyorum. Yani oyun fikri olarak e, ve Real Madrid'in hani bu sürekli olarak böyle baskı efendim?
Ama farklı mevki oyuncuları şey olarak farklı mevki oyuncuları zaten. İkisi de olsun o zaman seni kırmıyorum da. Yani Mbappe çok daha büyük potansiyel. Bir de dar alanda da neler yapabildiğini şey sen hatırlarsın. Bütün maçları izledin. Giroud'un mahvettiği bir pozisyon vardı. Böyle tak tak indi de üç tane dört tane tık diye indirdi Mbappe.
Toparlamaya çalıştı.
Giroud saçma sapan vurdu. O galiba kaleye vurdu, tek top da olabilir ya da vuramadı bilmiyorum. Ee, Mbappe dar alanda da iş yapıyor. Yani Paris Saint-Germain de baskılı oynuyor. Ne farkı var ki Real Madrid'den oynuyor?
Yalnız izleyicimiz ne soru sormuş, baya baya uzun uzadıya.
Ya Avrupa sorun canımızı yiyin.
Burada neydi izleyicimizin adı,
Rahat rahat konuşalım.
Ben
Ankara'dan tweet'i gönderen? Mertcan Bey. Selamlar, sevgiler.
Mesela Mbappe Paris Saint-Germain'de şey oynamıyor mu? Dar alanda oynamıyor mu sonuçta? Paris Saint-Germain de baskılı oynuyor.
ya oy, oynuyor zaten. Benim demek istediğim şey şu. Mbappe'yi biraz daha hani mesela Liverpool gibi bir takımı gerçek böyle dolu dolu Mbappe seyredersin.
Bak işte gerçek niyetini gördük işte. Sen onun derdi daha sevimli bir takıma götürmek Mbappe.
Sevimli bir takımı.
Borussia Dortmund.
<laughs> Maalesef.
Bir dakika, ben bir şey yapmayayım. Transfer çalışması yapıyorum.
Peki.
Anladık onu zaten. Deşifre ettim gördüğünüz gibi.
<laughs> Ama Eden Hazard
Halbuki alakası yok. Mbappe Real Madrid'de oynar yani.
e, oynar canım, niye oynamasın?
Rahat.
Ben oynamaz demiyorum ama ikisinin arasında tercih yapacaksam Eden Hazard'ı tercih ediyorum. Bu arada Eden Hazard zaten şu anda İspanya'daymış.
Tabii ki.
Deyip.
Şey gibi Real Madrid çaycısı benim <laughs> bizim arkadaş diye. Öyle bir şey vardır ya. Transfer duyumu. Benim amcamın oğlu kulüpte şoför. Ee, ondan öğrendim falan diye böyle forumlara yazan arkadaşlar vardı şey zamanı. on sene on iki sene önce. Biz de inanıyorduk. Transfer haberi şey bekliyorduk. Onu oyuncular falan bekliyorduk.
Peki devam edelim tweetlerimizle devam edelim. Bu arada biraz sonra
Zaten hiç oyuncu beklememişsin. Hiç sıfır duygusallıkla yaklaştım bu <laughs> nostaljik e, şeyinde.
kuşağınıza.
Evet. Hiç beklememişim belli ki.
Neyi beklememiştim?
Transfer böyle.
Transferde İbrahimovic'i beklemiştim ben. <laughs> Emir Hüseyin Emir Kanı sormuş. Galatasaray'ın İsviçre kampına altyapıdan götürdüğü gençlerden bu sezon faydalanabilecek mi? Galatasaray faydalanabilecek mi genç oyunculardan, e, kampa götürdüğü genç oyunculardan diye sormuş. Seninle devam edelim istersen.
Ee, Fatih Hoca'nın kesinlikle kullanacağı bir tane oyuncu var. O da Ozan Kabak. Ee, Ozan zaten Hem iki bin jenerasyonun en fizik kapasitesi olarak buraya yakın oyuncusu. Hem de bir stopere göre çok düzgün bir ayağı var. Ben uluslararası potansiyelde iki, iki tane oyuncu görüyorum Galatasaray altyapısında. Birisi e, Atalay Babacan. Maalesef geçen sene çok ağır sakatlıklar geçirdi. O yüzden Atalay kendini çok toparlayamadı. İkincisi Ozan Kabak. Ozan'ın ne kadar değerli olduğu zaten Fatih Hoca da demeçlerinde anlatıyor ve mutlaka yer verecek stoper rotasyonunda.
Hı hı.
E, o yüzden e, Ozan'ın ön plana çıkacağını söyleyebilirim. E, birçok oyuncu şans buldu kampta ama yani Yunus dışında çok böyle acayip şans bulacak bir oyuncu göremiyorum ben. Yunus Akgün belki kafayı sokabilir. Onun dışında garanti tek oyuncu bence Ozan.
Peki tweetlere ara verelim mi? E, bu